Köydeki eski bir cin hikayesinden etkilenen Uğur, arkadaşları Kadir ve Melih ile korkunç olaylar yaşar. Kara keçi, kayboluşlar ve kabuslar ihanetle örülü bir kara büyünün parçasıdır. Kendi köyümde doğdum, burada büyüdüm ve belki de burada öleceğim. Adım Uğur. Ailem beni hiçbir zaman okula göndermedi. Çocukken arkadaşlarım okul yollarında koştururken ben elimde kürek tarlalarda ter döküyordum. Annem ve babam beni bahçemizde çalışmaya zorladı. Sanki başka bir hayat yokmuş gibi. Büyüdükçe çalışmaktan başka bir şey yapmaya vaktim olmadı. Çalıştıkça hayattan daha da soğudum. Her sabah horozların sesiyle uyanırdım ama onların sesi bile bana bir şey ifade etmezdi artık. Bahçede çalışırken toprağın kokusu, ellerimin nasırlaşması, güneşin kavurucu sıcağı. Bunlar hayatımın bir parçasıydı ve hepsinden nefret ediyordum. Ailemi seviyordum ama onların bana yaşattığı bu hayatı sevmiyordum. Her akşam yorgun argın eve döndüğümde aynada kendi yansımama bakıp gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalıyordum. Ellerim nasırlı, yüreğim hüzünlü ama hala umudunu yitirmemiş bir çocuk olarak kendi kendime bir söz verdim. Bir gün bu köyden kurtulacak, hayatımı değiştirecek ve ailemin benden çaldığı her şeyi geri alacaktım. Köyde anlaşabildiğim iki arkadaşım var. Onlar da benim gibi okula gitmemiş, çalışarak büyümüş çocuklardı. Kadir tarlaların en diplerinde bile elini korkmadan toprağa daldıran, biraz fırlama, güler yüzlü ama gözlerinde derin bir hüznü saklı olan bir çocuktu. Onunla bahçede çalışırken sık sık konuşurduk. O da benim gibi ailesi tarafından çalışmaya zorlanmıştı. Diğer arkadaşım Melih ise içine kapanıktı. Melih her zaman çalışkan, görevini en iyi şekilde yapmaya odaklıydı. Gözlerinde bir kaçış isteği görürdüm ama bu isteği dile getirecek cesareti bulamazdı. Bu iki arkadaşım köydeki hayatımın en değerli parçalarıydı. Onlarla beraber hayal kurmak, çalışmanın getirdiği yorgunluğu bir nebze olsun hafifletirdi. Her akşam eve gidip duşumuzu aldıktan sonra köyün kahvesinde takılmaya giderdik. Yapacak başka bir aktivitemiz olmadığı için günlerimiz böyle sıkıcı geçerdi. Zaten yorgunluk had safhadaydı. Sıcaktan beyinlerimiz erimiş, bari iki kelime sohbet edip kendimizi deşarj ederiz diye düşünürdük.
Yine bir akşam kahvede otururken köyün yaşlılarının arasındaki muhabbete kulak misafiri olduk. Köyün yaşlıları genellikle pek konuşmayan, sessiz ve ağırbaşlı adamlardı. Ancak o akşam aralarında fısıldaşıp ilginç bir hikaye anlatmaya başlamışlardı. Eskiden köyümüz ilk kurulduğu zamanlarda çok zor günler yaşanmış. Köyün ilk haneleri burada hayatta kalabilmek için cinlerden yardım almak zorunda kalmışlar, dedi hoca. Cümleyi duyduğumda daha dikkatli dinlemeye başladım. Diğer yaşlı adam başını sallayarak devam etti. Evet, doğru. Cinler o zamanlar köyde büyük bir tehlike oluşturuyormuş. İnsanların yaşamlarını tehdit ediyor, korku salıyorlarmış. O zamanlar çok cesur biri bu işi bitirmek için bir cini öldürmek ve köyün çevresinde bir yere gömmek zorunda kalmış, dedi. Çocuklarla birbirimize baktık. Onlar dalga geçercesine mimikler yapıyorlardı ama ben çoktan düşmüştüm bu korku selinin içine. Bu cesur köylünün adı Ali'ymiş. Gece yarıları evlerden çığlıklar yükselir, insanların eşyaları kaybolur, tarlalar bir gecede harap olurmuş. Cinlerin köye musallat oldukları ve bu olayların onların işi olduğu düşünülürmüş. Cinlerin varlığı köyde büyük bir korkuya neden olmuş. Köylüler geceleri evlerinden çıkmaya cesaret edemez olmuşlar. Cinlerin insanların akıllarını karıştırıp onları çıldırttığına inanılıyormuş. Hatta bazen kaçırılma ve kaybolma olayları gerçekleşmiş. Birçok köylü bu korkunç olaylardan dolayı köyü terk etmek zorunda kalmış ve civar köylere taşınmış. Kimse çocuklarını dışarıda oynatmaz, gecenin karanlığı çökünce evlerinin kapılarını ve pencerelerini sıkı sıkıya kapalı tutarlarmış. Köyün büyükleri cinlerden kurtulmanın bir yolunu ararken Ali kendi başına bir plan yapmaya karar vermiş. Köyün dışında cinlerin mesken olarak düşünülen bir mağara varmış. Ali gece yarısı kimseye haber vermeden bu mağaraya gitmiş, elinde bir meşale ve cesaretinden başka bir şey yokmuş. Ali köye döndüğünde mağarada karşılaştığı şeyler hakkında hiçbir şey anlatmamış. Bu olaydan sonra köyde bir daha büyük bir felaket yaşanmamış ama köyde çıkan bazı laflar ve duyumlar musallat olan o kabile liderinin Ali tarafından öldürüldüğü ve köyün civarında bir yere gömüldüğü yönündeymiş. Ali de o geceden sonra bir daha görülmemiş ve sırra kadem basmış, dedi. Bu hikaye anlatılırken yaşlı adamların gözlerinde hem korku hem de gurur vardı. Ali'nin cesareti köyün hafızasında derin izler bırakmıştı. O gecenin karanlığında gerçeği keşfederek köyün geleceğine ışık tutmuştu.
Kahvede bir an sessizlik oldu. Bu hikayeyi dinlerken içimi bir ürperti kapladı. Cinler ve eski köylüler arasında yaşanan bu mücadele köyümüzün üzerine karanlık bir gölge düşürüyordu. Sanki yıllardır saklanan bir sır bu kahvede yeniden canlanmıştı. Melih yüzünde alaycı bir gülümsemeyle bana bakarak "Ne oldu? Yoksa korktun mu Uğur? Cinlerden mi çekiniyorsun?" dedi. Kadir de gülmeye başladı. "Hadi ama Uğur, bunlar sadece yaşlıların uydurduğu masallar. Onlar da bu köyde yapacak bir şey bulamıyorlar ve heyecan olsun diye konuşuyorlar işte" dedi. Ama ben duyduklarımdan gerçekten etkilenmiştim. O an köyün karanlık gecelerinde cinlerin hala dolaşıyor olabileceği düşüncesi aklımdan çıkmıyordu. Arkadaşlarımın alayları arasında hikayenin ağırlığı beni iyice etkisi altına aldı. Cinler ve köyümüzün geçmişiyle ilgili daha fazla şey öğrenmek istiyordum. Belki de köyün sessizliği, bu huzuru cinlerle yapılan o eski anlaşmanın bir parçasıydı. O gece kahveden ayrılırken içimde büyük bir huzursuzluk vardı. O korku dolu akşam kahveden çıkıp evime doğru yürümeye başladım. Arkadaşlarım evlerine dağılmıştı ve "Korkmana gerek yok, öyle şeyler hiç yaşanmadı, emin ol" gibi şeyler söyleyip gitmişlerdi. Ama benim bir kulağımdan girip diğerinden çıkıyordu. İçimdeki huzursuzluk gitgide büyüyordu. Kulaklarımı dört bir yana çevirerek her çıtırtı ve rüzgarın hışırtısına dikkat kesiliyordum. Eve yaklaştığımda ansızın siyah bir keçi gözlerime ilişti. Karanlıkta belirginleşen keçi sessizce orada duruyordu. Etrafıma hızla bakındım ama kimseyi göremedim. Besmele çekerek adım adım keçiye doğru yaklaşmaya başladım. Keçi sakin bir şekilde bana bakıyordu. Sanki bir şeyler anlatmak istiyor gibiydi. Keçiye odaklanmışken birden arkamdan sırtıma bir taş geldi. Korkuyla irkildim ve arkamı döndüğümde Kadir'i gördüm. Kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Kadir alaycı bir ifadeyle kahkahalarla gülmeye başladı. "Korkma benim ulan, ne saf çocuksun" dedi ve gülmeye devam etti. İçimdeki sinir ve korku birbirine karışmıştı. Onu oracıkta öldürmek istedim. Öyle sinirlenmiştim yani. Kadir'e doğru bir adım attım. Ona birkaç hakaret savurdum. Sonra tekrar önüme döndüm ama o keçiyi göremedim. Etrafıma baktım ama hiçbir yerde yoktu. Arkamı dönüp "Kadir, az önceki keçiyi de gördün mü?" dedim ama bana cevap verebilecek birisi yoktu. Kadir de ortalıktan kaybolmuştu. Daha 2 saniye önce arkamda olan çocuk nereye gidebilirdi ki? İçimde büyük bir şaşkınlık ve çaresizlik vardı. Derin bir nefes aldım ve kapıya geldim. Kapıyı sessizce açıp içeri girdim. Odama geçtim ve yatağıma uzandım. Gözlerimi kapattığımda o anın korku dolu anını hatırlayıp durdum.
Az önceki yaşadıklarım beni derinden etkilemişti. Gözlerim kapalıyken bile o keçinin bakışları gözümün önündeydi. Neden o keçi oradaydı? Gerçekten Kadir miydi o taşı atan, yoksa başka bir şey miydi? O gece korku ve gerçeklik arasında ince bir çizgi olduğunu anlamıştım. Belki de o anı hiçbir zaman tam olarak anlayamayacaktım. Sabah olup gözlerimi açtığımda hala geceki korku dolu anılar zihnimi işgal ediyordu. Ancak hızlıca uykuya dalmış olmalıyım ki güneş çoktan doğmuş, odayı aydınlatıyordu. Hızlıca yataktan kalkıp kahvaltı yapmaya başladım. Babama anlatmak istedim ama babamla aramızda pek iyi bir ilişki yoktu. Anlatmakla anlatmamak arasında gidip gelirken sonunda hikayeyi anlatmamayı tercih ettim. Babamla aramızdaki gerginliği daha da arttırmak istemiyordum. Kahvaltıdan sonra birlikte tarlaya gitmek zorundaydık. Kadir ve Melih de kendi tarlalarında çalışıyorlardı. Öğlene kadar çalıştık ve yemek molasında çocukların yanına gittim. Oturmuşlar, kendi aralarında gülüşüyorlardı. Yanlarına gittim ancak gider gitmez içimdeki Kadir'e olan öfke aniden kabardı. "Dün geceki şakan için seni asla affetmeyeceğim. İnsan insana bunu yapmaz oğlum, çok ayıp ettin" diye bağırdım. Kadir ne olduğunu anlamamış gibi bana bakıyor, hala sırıtıyordu. "Ne şakası, ne şakası, ne oldu yine?" diye sordu. "Gece kahveden dağılıp eve gittiğimde senin arkamdan taş atıp beni korkutmandan bahsediyorum. Yoksa unuttun mu?" diye çıkıştım. Benim ciddiliğimi gören Kadir'in ifadesi birden durgunlaştı. "Uğur, dün gece ben direkt eve gittim. Hiç yanına gelmedim. Deli miyim ben gecenin bir vakti sana taş atayım? İnanmıyorsan Melih'e sor. O bıraktı beni eve" dedi. Melih'e baktım, aynı ciddiyetle o da bana bakıyordu. Büyük bir of çektim. Duyduğum kelimeleri sindirmeye çalışırken kafam daha da karışmıştı. O an içimdeki öfke ve korku birbirine karıştı. Dün gece yaşadıklarım sadece bir hayal miydi? Ama o korkunç anılar ve kaybolan keçi, bunlar nasıl açıklanabilirdi? Kafamı karıştıran düşüncelerle doluyken tarlaya dönüp çalışmaya devam ettim ama o anın huzursuzluğu içimi bir türlü terk etmiyordu. Akşama kadar bu şekilde vakit geçirdim. Şimdi de ona iftira atmışım da kalbini kırmışım gibi hissediyor, vicdan azabı çekiyordum.